Evet Nuri abi, bugünkü atışmanın konusunu ve ayağı ben açıyorum. İzin veriyor musun?
Tabii veriyorum. Niye vermeyeyim kardeşim?
Ev sahibi bir yol göstersin sonra.
Evet, ev sahibi yol gösterir, misafir de ev sahibine uyar.
Sen bana son bir senedir paralel deyip geziyorsun ortalıkta. Sanki böyle bir tezyif tahkir eder gibi bir halim var. Oradan gireceğim, iyi dinle.
Tamam, girebilirsin. Cevabını alın ama ona göre.
Uyumadan önce bir şey mi yedin? Ne tür hayal kurdun? Sen onu söyle. Sabah kalkar kalkmaz paralel dedin. Rüyanda mı gördün? Sen onu söyle.
Sana hayal değil, gerçek diyorum. Lakin göstermesi zor gibi gibi. Delilim yok ama hissediyorum. Bir paralel yapı var gibi gibi.
Sen de çok emin değilsin belli ki. <laughs> Merak saldın geometrik tezlere. Hem paralel, hem yamuk, hem düzlere. Senin aklın ermez böyle sözlere. Birine mi sordun? Sen onu söyle.
Niye sorayım ki? Bu sözü ilk önce Sovyetler bulmuş. Adanın sakini onlardan almış. Bana da nihayet kullanmak kalmış. Hazır mala konmak kâr gibi gibi.
Bu yalan gelse de şu an işine, ileride büyük dert açar başına. Suçunu saklama boşu boşuna. Kaç yumurta kırdın? Sen onu söyle.
Ne güzel gezerken böyle yan yana, birden niye cephe aldın sen bana? Benden ne istedin vermedim sana. Nimete gözlerin kör gibi gibi.
Nankörsün diyorsun. Peki ben öteden beri hak, hukuk derim. Nimete gelince yaradan kerim. Vazifen değil mi be biraderim? Cebinden mi verdin? Sen onu söyle.
Malıma mülküme yan bak istemem. Ben artık kimseden hak mak istemem. Gücüme güç kattım, ortak istemem. Dünya ikimize dar gibi gibi.
Salim der ki sussam hiç kâr etmiyor.
Dünya senin olsun desen yetmiyor. Ya konuştuğun yerde çiçek bitmiyor. Diline ne sürdün? Sen onu söyle.
Şahinoğlu sustum, beni evdirdin. Sinirimden duvarları dövdürdün. Kendini bu kadar nasıl sevdirdin? Bu keramet büyük sır gibi gibi.
Keramet zaten sırdır. Anlayana aşk olsun diyelim. Hoşça kalın değerli seyirciler.
Hoşça kalın, dostça kalın.